Izdırabın sonu yok sanma, bu alem de geçer. Ömrü fani gibidir, gün de geçer, dem de geçer. Gam karar eyleyemez, hande-i hürrem de geçer. Devri şadi de geçer, gussa-i matem de geçer. Gece gündüz yok olur, anı dem adem de geçer. Bu tecelli hayat aşk ile büktü belimi. Çağlayan gözyaşı mı yoksa bu hicran selimi? İnleyen sazı kazanın acaba bam teli mi? Çevrilen desti kaderle bu şuurun fiili mi? Ney susar, mey dökülür, gulguleyi cem de geçer. İbret aldın okudunsa şu yaman dünyadan, nefsini kurtarı gör masivayu mafihadan. Niyeti hilkat bul, aşkı çıkar aradan. Önü yoktan, sonu boktan bu kuru davadan. Utanır gayreti şefkatle cehennem de geçer. Ne şeriat, ne tarikat, ne hakikat, ne türe, süremez hükmünü bunlar yaşadıkça bu küre. Cahilin korku kokan defterini Tanrı düre. Marifet mahkemesinde verilen hükme göre, cennet iflas eder, efsane-i Adem de geçer. Serseri neyzenin aşkınla kulak ver sözüne, girmemiştir bu avalim bu bedai gözüne. Cehlinin kudreti baktırmadı kendi özüne. Pir olur saki gül çehre bakılmaz yüzüne. Hak olur piri mugan sohbeti hemdem de geçer.